Ege, pardon Gazi Ege, Ege pardon Ege.
Kız ayağını oraya koyma, sen elini koy, sen
Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, e, Milli Eğitim Bakanımıza bir sorum olacak.
ayağını kirletme oraya. Koyma, o zaman hasta olursun, ayağını oraya koyma yavrum.
E, bu dönemde çok sık tartışılıyor.
Güven ne yapıyorsun?
E, özellikle tatil döneminde okul servislerinden ücret istendiği söyleniyor.
Sayıları yazıyorum, Eslem yazacak. Eslem'in ödevi.
Bu konuda değerlendirmeniz nedir?
Sen büyüdün de ödev mi yaptırıyorsun kardeşim?
Bu doğru mu? Bu, bundan sonraki süreçte neler yapılacak?
Evet.
Bunu başlangıçta yanıtladığımı hatırlıyorum.
Eslem şu birleri, ikileri, üçleri yaptın mı kızım? Yap onları.
Yani okullar yapmadıkları her türlü eğitimi telafi
Ay bunları yap, bekle vereceğim.
Yani o, onlara geçmedi daha.
edecekler. Ve telafi zamanları diyelim ki yaz tatiline geldi.
Birleri yapsın. Onlara yapamaz o.
Yaz tatilinde okul yok biliyorsunuz. O dönemde okulun olması gerekirse
Bunları sen yap. Bunları
Üçü yap ha. Ters yapıyorsun üçü.
yok.
İki dakikada ben yapayım.
Güven bırakır mısın? Ödev yapıyor kardeşin. Ver. Al kalemi.
Baba yanlış yapmışım.
Al kalemi yap. Üçü bitir.
Şurayı çizeyim vereceğim zaten.
Tamam. Tamam bırak. İki yap.
Evet, e, Kanal Bölge başlıyor.
İki yap sonra bana ver, tamam mı?
Ee, az önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Milli Eğitim Bakanı e, Ziya Selçuk önemli açıklamalar
Evet yap, devam et. Düzgün.
<laughs>
yaptılar.
Düzgün yap kızım.
E, her iki açıklamayı da dikkatle
Böyle.
Burada gezersen ahmak olma.
dinledik.
Ama şımardın sen, farkında mısın Eslem?
E, bu akşam Kanal Bölge'de hem bu açıklamaları hem son durumu hem de genel olarak e, bu virüs olayında geldiğimiz
Ama böyle. Hı?
Öyle mi?
son noktayı tartışacağız, konuşacağız, ele alacağız. Doktor Mehmet Ceyhan Hoca'ya,
O yakayım,
Birleri yap şimdi bir.
e, Mehmet Ceyhan Hoca'ya artık hepimiz tanıyoruz.
nasıl yapıyorlar, ben de bundan bir şey anlamadım.
Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı.
Evet evet doğru yap.
Hoş geldiniz hocam Ankara stüdyomuza.
Şımarma. Yap.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar. Teşekkürler. Ee, konuklarımız e, bu isimler. Hepsine tekrar hoş geldiniz diyorum.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
E, iki konuğumuz daha var.
Dışarıya çıkıyor.
Onlar da gazeteci arkadaşlarım.
Tamam bir şey olmaz.
Otur insanlar böyle.
Ee, Özlem Gürses ve Ceyhun Bozkurt. Onlar da sorularla katkıda bulunacaklar programın e, ilerlemesine.
Öküz dedesin.
Şimdi e, önce e, az
Kalem nerede? Nerede?
Hadi birleri bitir.
önce Sağlık Bakanı'nın
Ne o beni?
Bu bana lazım ya.
e, söyleyelim. E, tablolardan birinde e, gelsin bir bakayım şimdi.
on altıdan on altı çıktı sıfır.
Tam ekran verin lütfen. Tam ekran. Bu e, Türkiye günlük koronavirüs tablosu. Yani bu bugünün bugünün tablosu. E, bugünkü test sayısı üç bin dokuz yüz elli iki. Bugünkü vaka sayısı üç yüz kırk
Sığdırsana tahtayı, koysana tahtanın üstüne Güven.
Ne?
üç.
Tahtanın üstüne koy, öyle yanında yazıyorsun.
E, bugünkü vefat sayısı yedi.
Tamam bakayım bitti mi Eslem?
Onları görüyoruz burada.
Hepsine bakalım şimdi.
E, yine bugünle ilgili e, yani bunlar
Aferin, birden altı kalmış.
<laughs>
Altıları yap.
ön tarafta da toplamlar var galiba. Evet.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört,
Toplam test sayısı yirmi yedi bin değil mi hocam?
Yap, şımarma yap.
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi.
yirmi yedi bin toplam test sayısı olması gerekiyor. Evet. yirmi yedi bin.